Kaldırımlarda yürüyemez olduk. Motosikletler yüzünden özellikle kuryeler hızlı olabilmek adına, hızlı servisi götürebilmek adına her yerden geçiyorlar. Kaldırım demiyorlar, yan yol demiyorlar. Yani her buldukları boşluktan geçebiliyorlar. Bu da ciddi rahatsızlık oluşturuyor. Özellikle kapalı yürüyüş yolu dediğimiz, yani motorlu araçların girmesinin yasak olduğu yerlerde de çok vız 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 dolaşıp duruyorlar. Bu çok ciddi bir rahatsızlık oluşturuyor. Bu konuyla alakalı İstanbul Valiliği bir karar aldı. Bu karar nedir? Motosiklet park alanları ile alakalı bir düzenleme yaptı. Evet, bu düzenleme doğru, yerinde bir düzenleme fakat ütopya. Neden ütopya diyeceksiniz? Şu anda yeni açıklanan verilere göre trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı 7 milyona yaklaştı. Bu sayının 865.633'ü İstanbul'da bulunuyor. Şimdi bu kadar motosiklet İstanbul'da gezerken ve bunun da ağırlıklı olarak kuryeler kullandığını düşündüğünüzde bu kuryeler çalışıyorlar, hız yapıyorlar. Bu nasıl denetleyeceksiniz? Mesela motorlu taşıtlara kapalı alanda geçmesi yasak diyor. Tamam. Çok güzel. Peki nasıl denetleyeceksiniz bunu? Her yürüyüş yoluna bir şey mi koyacaksınız? Hani zabıta mı koyacaksınız? Bir görevli mi? Bir trafik polisi mi koyacaksınız? Koyamazsınız. Kaldırımların başına trafik polisi mi koyacaksınız? Yani bu kararın uygulanması çok zor. Bu kararda ne diyor? Kaldırım, yaya yolu ve meydanlarda motosiklet park edilmesine izin verilmemesi. Trafiğe kapalı olan alanlara motosikletle giriş yapılmasına kesinlikle müsaade edilmemesi gibi çok keskin ve doğru kararlar var. Park etmenin trafik işaretleriyle yasaklandığı yerlerde, geçiş yolları önünde veya üzerinde, belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden 5 metrelik mesafe içerisinde. Yani bunlar tespit edilmiş sorunlar. Ona göre bu düzenlemeler yapılmış ama bunun işe yarayacağını düşünmüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İstanbul Valiliği'nin aldığı bu karar gerçekleşir mi? Uygulanması mümkün müdür? Bu kadar motosikletli varken yorumlara bekliyorum.